Ve İkinci Dünya Savaşı'nda İngiliz sömürgesinden ayrılarak Malezya Federasyonu'na bağlanmış. Singapur, evet. Burası da Marina Bay Sands Hotel. Üstünde sonsuzluk havuzu var.
Girebiliyor muyduk oraya? Girecek miyiz?
Oraya sadece konaklayanlar girebiliyor.
Nasıl ya?
Ama istersen akşam da rooftop'una bir şeyler içmeye gidebilirsin. Herkese merhaba, Eda Sipahi kanalına hoş geldiniz. 16 saatlik uçuştan sonra 16 saatlik yolculuktan indik. <laughs> Dünyanın en güzel airportuna, havaalanına geldik. Bakar mısınız? Şöyle bir görsel şelale yapmışlar. Singapur Changi Havaalanı'ndayız. İstanbul'dan aktarmalı, Mumbai'ye aktarmalı geldik.
Son durumu. Bomboş. Uçağı kapattırdık. <laughs>
Burada gezilecek çok yer olduğu için 1-2 saatimizi de havaalanına ayırdık. Çünkü şelale falan varmış. Şimdi size onları göstereceğim. Şurada da yoga yapanlar, pilates yapanlar var. Buraya dışarıdan gezmeye gelenler de oluyor. Sadece havaalanı yolcuları değil. Bir saniye, herkes fotoğraf çekiyor. Fotoğrafların arasından geçtim. Bakar mısınız şu güzelliğe? Burada uzun beklemeli uçuşlarınız varsa şanslısınız demektir. Biz bekleme için gelmedik. Son durağımız Singapur'du. Burada 3 gece geçireceğiz. Onun için havaalanında rahat rahat gezdik.
Yüzme havuzları, kelebek bahçeleri, çocuklar için oyun alanları, sinema ekranları vesaire, her şey düşünülmüş. Bu Terminal 1'de bütün bu saydıklarım. Trenle geliyorsunuz. Evet, T1 trenimiz geldi. Şimdi buna binip Jewel diye o parkların olduğu yere gidiyoruz.
Heh. Dur şunu çıkarayım ya bunu ya.
Burayı gezdik. Şimdi otelimize doğru yola çıkacağız. Ya trenle ya da Grab diye uygulamaları var buranın. Ya da onlarla bakalım. Bugün arkadaşım Nurcan'la birlikte Singapur'u gezmeye geldik. Malezya ve Endonezya arasında küçük bir ada devlet. Ve bu ada devlet 60 tane küçük küçük adacıktan oluşuyor.
Eda.
Ne yapıyorsun Nurcan? Ne yapıyorsun? Burada dedikodu yapmak yasak. Bunun cezası var.
Sakın, sakın.
Dedikodu yapmıyoruz.
Arkadaşım şunu yapmış, bunu yap. Bence hiçbir yerde yapılmaması gerekiyor bu arada dedikodu.
Yok, bence de kesinlikle dedikodu kötü bir şey.
Dedikoduya karşıyız kesinlikle.
Evet. Burada da bunun cezası var zaten.
Sakızım nerede?
<gasps> Nurcan sakız mı dedin? Burada sakız çiğnemek de yasak.
Sakız da mı yasaktı?
Sakız çiğnemek de yasak. Geldiğiniz zaman bunlara dikkat edin. Ha bir de çöpleri de çantamızda biriktiriyoruz. Çünkü çöp atmak da yasak. Singapur'da her yer çok düzenli. Neden? Çünkü cezalar bu şekilde. Eylül zamanı, muson dönemi, Asya, Singapur, Phuket, Tayland bu ülkeler için. Gelirken de herkes, çoğu kişi daha doğrusu, gezemeyeceksiniz, şu olacak, bu olacak vesaire dediler. Fakat bizim uygun zamanımız Eylül olduğu için, buraları da görmek istediğimiz için kalktık geldik. Yağarsa yağar, yağmazsa yağmaz diyerek. Yani velhasıl bizi muson yağmurları yerine şöyle güzel bir hava karşıladı. Gerçekten çok şanslıyız bu konuda ama şuna inanıyorum. Neye niyet ederseniz, yani içinize ferah tuttuğunuz zaman, yani kötü düşünmediğiniz zaman, bu değil ki polyannacılık.
Yani yağmur yağsa da bu arada yine gezmemize engel olmazdı diye düşünüyorum. Bundan benim için bir engel teşkil etmezdi. Burada da ara ara yağıp kesiliyor. O yüzden yanımızda yine bir yağmurluk bulunduruyoruz. Gerek olursa giyiyoruz. Sabah da birazcık yağıyordu. Yani yağıyordu daha doğrusu. Öyle çitileme değildi. Fakat bu çıkmamıza, gezmemize engel olmadı. Gördüğünüz gibi şu an yağmur kesildi. Güneş açtı. Yerler bile kurudu yani. Hiç yağmamış gibi. Yani siz planlarınızı hava durumuna göre ertelemeyin derim. Biz ertelemedik. Ya da erteleyin, sonra sana uyduk da bak ne oldu ne oldu dersiniz. Kimsenin günahına girmeyelim burada. Lakin böyle. Singapur'u sevdik mi? Sevdik. 3-4 gün bizim için yetti. Bir de şundan da bahsetmek istiyorum. Sokaklar gece gündüz olsun fark etmeksizin inanılmaz sessiz. Yani insanlar çok kısık sesle konuşuyorlar ya da konuşmuyorlar. Bayağı da saygılılar bu arada birbirlerine karşı. Ne bir kornaya basıyorlar, ne bir yüksek sesle bir şey söylüyorlar. O açıdan da bayağı bir gelişmişler diyebiliriz. Bu 7-Eleven'larda her şey var. Sandviç, kahve, içecek ve bu 7-Eleven'lar adım başı her yerde karşınıza çıkıyor. Yağmurluk, priz dönüştürücü. Bu arada buranın resmi dilleri İngilizce, Malayca, Çince. Bazen birilerine bir şey sorduğun zaman sana yapabiliyorlar. Onlar kaba oldukları için değil bence. Seni anlamadıkları için öyle yapıyorlar. Çünkü birkaç kişiye, aynı bölgedeki birkaç kişiye sordum. Hepsi no no, böyle no da demiyorlar. Sadece kafa sallıyorlar. Sonra böyle bir kanıya vardım. Ve elimdeki haritayla devam ettim. Şu da bayrakları. Ay ve 5 yıldız. Demokrasi, barış, adalet, ilerleme Ve eşitlik. Singapur'un bu 5 temel değerini simgeliyor bayraklarındaki 5 yıldız. Gerçekten az önce bahsettiğim gibi videonun başında kimse kimseye kornaya basmıyor, sesli konuşmuyor veya herhangi bir ters hareket sokaklarda hiç görmedim. Bayağı gelişmişler bu konuda. Bunu da dipnot düşeyim. Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Singapur'da bu meşhur Sand by Marine Otel var. Şu arkada gözüken şurası. Burada akşamları Garden by the Bay diye geçiyor. Şöyle şu ağaçları süslüyorlar ve ışıklı şovlar yapıyorlar. İçin bulunduğumuz bu kata şu şovları izleyeceğiz birazdan. Sand by Marine'e gelip asansörlü, bu arada burası bir otel olduğu için çok büyük.
Onun dışından bir asansöre binip 6. kata çıkıyorsunuz ve bu bahçeyi gezebiliyorsunuz. Şu an ışıklar yanmaya başlıyor. 8'e doğru da şu Garden by the Bay show yapıyor. Biz onu bekliyoruz. Saat şu anda 7'yi 20 falan geçiyor. Birazdan başlar. Burası çok kültürlü bir ülke. Yani Budisti var, Hristiyanı var, Çinlisi var. Çinliler çok bu arada. Malayı var, var da var. Ve ulaşımı Grab'le sağlayabilirsiniz. Bir de metro hattı var. Şehrin altı full metro. Gelirken karttan 15 dolar çekmişti. İnerken de her yere ulaşım var. Her yerde bir metro çıkışı var. Biz şimdi onu deneyeceğiz. Şimdi metroya bineceğiz. İlk metro deneyimi. Hey. Dans pratiklerini metro istasyonunda yapıyorlar. Dansçılar. Aa, bakın burada ne var? Burası bir ada devlet dedik ve 60 tane küçük adacıklardan oluşuyor. Yine adalar arası ulaşımı da MRT metro hattıyla da yapabilirsiniz. Dün Sentosa adasındaki Universal Studios'a gittik. Yine ulaşımı çok kolaydı. Merkezdeki bir alışveriş merkezinden Vivo City diye monorail'e biniyorsunuz. Oradan hızlı bir trenle yaklaşık bir 15 dakika falan sürüyordu. Sentosa adasına gidiyorsunuz. Orada Universal Studios'u gezdikten sonra İşler, plajlar var. Yine trene atlayarak, yine orada ücretsiz bu arada. Bundan da bahsedeyim. Universal Studios'a gitmek istiyorsanız Vivo City'den bilet alıyorsunuz. 83 Singapur dolarıydı sanırım. Ve onunla Universal Studios'a gidiyorsunuz. Sonrasında beachler arası shuttle'lar, yani otobüsler ve trenlere ücretsiz binebiliyorsunuz. Yani bir gün Universal Studios'a bence yani çok yoruluyorsunuz. Dinlenmek için bir plaja gitmeyi tercih edebilirsiniz. Bu arada biz şu an Eylül ayındayız. Muson mevsimi. Sabah bir anda çok fazla yağmur yağıyordu. Şu an gördüğünüz gibi günlük güneşlik. Yani öyle yağmur yağıyor çıkmayın falan demeyin. Yağmur aniden kesiliyor ve güneş açıyor. Arkadaki iş merkezlerini de göstereyim. Yani Singapur'u sevdik. Singapur'dan ayrılmadan önce şu bilgileri de aktarmak istiyorum size. Singapur zaten direksiyonlarda, arabalarda hep sağ taraftaydı İngiltere'deki gibi. 1819 yılında İngiltere sömürüsü, yani İngiltere kolonisi olarak kurulmuş ve İkinci Dünya Savaşı'nda İngiliz sömürgesinden ayrılarak Malezya Federasyonu'na bağlanmış Singapur, evet. Ve 1965 yılında da Etnik ve siyasi gerginliklerden dolayı Malezya'dan da ayrılarak kendi bağımsızlığını ilan etmiş. Yani aslında genç bir ülke ve zenginleşmiş. Nasıl zenginleşmiş? Bu bayrağındaki, havaalanındayım şu anda bu arada. Bu Singapur bayrağındaki o 5 yıldızın temsil ettiği eşitlik, adalet, ilerleme vesaire, diğer ikisini hatırlıyorum. Eşitlik, adalet, ilerleme, barış, eşitlik, demokrasi, adalet, barış ve ilerlemeyi temsil ediyor. Yani bu da şu demek oluyor. Rüşvetle burada iş yaptıramıyorsunuz. Yani ona 3 kuruş, buna 5 kuruş vereyim, işim görülsün diyemiyorsunuz. Bu yüzden de finans sektöründe de bayağı bir ilerlemişler. Bunlar da böyle bilgi. Hadi bay bay. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz de bir etkileşimde bulunup fayda sağlayabilirsiniz. Alta yorum kısmına burayla ilgili daha önce geldiyseniz yapılması gerekenler hakkında bilgi verebilirsiniz. Ya da video ile ilgili şunu da bunu da yapsaydınız diye yapıcı eleştirilerinizi ekleyebilirsiniz. Bir sonraki durağımız Phuket. Bugün Phuket'e geçeceğiz. Tayland ülkesine yaklaşık 2 saatlik bir uçuş. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.